Efendim herkese merhabalar. Ben İsmail Yolcu. Türkiye'nin gerçek eğitim programı Genç Vizyon'da birlikteyiz. Biliyorsunuz Genç Vizyon hem yıl içinde her hafta yayınlanan tek eğitim programı hem de tercih döneminde LGS, YKS, özellikle YKS tercih sürecinde her gün saat 16 ve 17 kuşağıyla sizlerle olacak. Birbirinden önemli konuklarımız olacak. Daha da önemlisi Türkiye'nin bonus hocası, eğitimci, araştırmacı yazar Süleyman Beledioğlu hocamla birlikte biz burada olacağız ve LGS sonuçları açıklandı. Tercih süreci başladı. Biz de bugün programın tam da bu bölümünde LGS tercih sürecini konuşuyor olacağız. FUZEM'in değerli rehberlik ekibiyle beraberiz. Sevgili İrem Gülaç Acamur hocam, daha önce yine birlikte çok keyifli bir program yapmıştık. Hoş geldiniz ve Oğuzhan Asil Yücesan hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
950 bini aşkın, yaklaşık 1 milyona yakın öğrencinin sınava girdiği sonuçlar açıklandı ve Türkiye genelinde LGS konuşulur oldu. Biz de bu tercih sürecini hemen masaya yatıralım istedik. Değerli İrem hocamla başlayayım. Hocam bizim de bir grafiğimiz var. Birazdan ekrana gelecek LGS yol haritası. Yeni Mahalle Fen Lisesi'nin yaptığı çok hoş bir LGS rehberlik var. Şu anda ekrana geldi. Bu rehber üzerinden de konuşmuş olalım. Şimdi aileler ve öğrenciler ne yapsınlar sevgili hocam?
Sonuçlar açıklandıktan sonra tabii ki bir değerlendirme süreci başlıyor. Kendi illerimizden mi tercih vermeliyiz, diğer noktalardan mı? Bizim için aslında uzun bir süreç var. 14-24 Temmuz arası tercih dönemimiz olacak. Ve bu sürecin açıklanma sonrasında da, yani 4 Ağustos'ta yerleştirmelerin açıklanma sonrasında da yine nakil dönemleri eşlik edecek ve sonra boş kalan kontenjanlarla da ilgili yine bir tercih verme süreci içerisine gireceğiz.
Hemen araya gireyim. O 4 Ağustos'ta aslında tercihler sonucu isteyen istediği okula yerleşti mi hem onu öğreniyoruz hem de otomatikman boş kalan kontenjanları öğrenmiş olacağız.
Merkezi yerleştirme için ilk aslında sonuçlarımızı bir noktada yerleştirdik mi diye duyuyoruz. Ama biz bu tercihte 3 farklı tercih alanı alıyoruz. Yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme ve pansiyonlu okullar için tercihlerimizi vereceğiz. Ve bunun sonucunda sonuçlarımızı 4 Ağustos'ta öğreneceğiz.
Harika. Hemen 4 Ağustos'tan devam edelim sevgili Oğuzhan Hocam. Devamını alalım o rehberin yol haritasını. Sonra da öğrencilere ve ailelere sizlerden önerileri ben almış olayım.
Şimdi hocamın dediği gibi 4 Ağustos'ta zaten sonuçlar açıklanacak. Açıklanmasıyla birlikte bizim nakil dönemi dediğimiz iki tane nakil dönemimiz olacak. Biri 4-6 Ağustos tarihleri arasında, diğeri de 8-12 Ağustos tarihleri arasında bu nakil dönemleri gerçekleştirilecek.
Burada tabii ilk tercih sürecinde istediği hem merkezi puanla yaptığı bu tercihlerinde yerleşemeyen öğrencilerimiz için nakil döneminde de tekrar bu haklarını deneyebilecekler. Bu açıdan da nakil dönemlerini takip etmeleri onlar için faydalı olacaktır. İstediği yere yerleşemeyen öğrenciler için. Aileler için bakacak olursak bu süreçte belki de şu anda hummalı bir araştırma içindeler. Çok heyecanlılar. Biraz da tercih dönemleri aslında en az sınav hazırlık süreçleri kadar stresli ve gergin olabiliyor. Sonuç itibariyle eğitim bir bütündür. Bütüncül olarak düşündüğümüz zaman ilk belki aşama, ilk sınavını çocuklar yaptılar, çıktılar. Bundan sonra ne olacak, ne yapacağız, gittiğimiz lisede üniversiteye hazırlık süreci nasıl olacak? Bunun gibi pek çok sorular ailelerin zihinlerinde şu anda yer ediniyor ve bu doğrultuda araştırmalarına başlamış bulunuyorlar. Hani biraz daha ailelerin özellikle lise araştırmasında acele etmemelerini ben tavsiye ediyorum. Çünkü bizim tercihlerimiz yarın itibariyle sisteme girilmeye başlanacak. Ama hemen ilk günlerden değil, biraz daha araştırarak, sağlam araştırarak ve bu parametreleri de doğru analiz ederek, uzmanlardan destek alarak bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü lise kısmı gerçekten çok önemli.
Çok önemli. İrem Hocam, burada bazı kritik noktalar var. Bunlardan bir tanesi özel okullara kayıt yaptıran kayıtlı öğrenciler tercih yapabiliyor mu?
Aslında biz öneriyoruz çünkü merkezi yerleştirmede eğer bir puanı varsa merkezi yerleştirme için tercih verebilirler ve şanslarını deneyebilirler. Bunun dışındaki süreçte hayır ben şansımı denemek istemiyorum diyen öğrenciler için böyle bir duruma katılma zorunlulukları yok diyebiliriz.
Bir de özellikle yerel yerleştirme tercihi yapmak zorunlu mu? Yoksa zaten benim puanım iyi, ben hadi merkezi yerleştirme yapayım diyebiliyorlar mı? Onu sorayım.
Aslında tercih esaslarını üçe ayırdığımızda yerel yerleştirmeyi mutlaka zorunlu olması gereken ilk adım olarak düşünüyoruz. Yerel yerleştirmede 5 tercih hakkımız var ve bunu aslında bir opsiyon olarak garanti yerleşmemiz gereken bir yer ayrılması için tutabiliriz. Ama kendi isteğimiz merkezi atamadan aslında yerleştirmek olsa da öncesinde mutlaka yerel yerleştirme ile ilgili seçimimizi yapıyoruz. Zaten yerel yerleştirme tercihini vermeden sistem bize merkezi yerleştirme tercihini yaptırmıyor. İlk 5 tercihimizin sonrasında yerel yerleştirmeyi tamamladığımızda tabii ki bunun da içerisinde kendi bir kuralı var. İlk 3'ü için kendi kayıt alanımız içerisinde tercih etmemiz gerekli. İşte bu noktada velilerimizin ikamet ile ilgili kısmı değerlendirmesi çok önemli oluyor. Sonrasında aslında bizim o LGS'den aldığımız yüzdelik dilimlerimizle tercih yapacağımız kısım merkezi yerleştirme tercihlerimiz. Daha sonrasında hocam bir de eğer isterlerse zorunlu olmayan kısmı pansiyonlu okullar için tercih verme kısmı. Bununla da ilgili bir 5 tercih hakkımız var.
Evet. Pansiyonlu okul tercihi yapmak zorunlu mu Oğuzhan Hocam?
Yok, pansiyonlu okul tercihi zorunlu değil. Burada zaten yerel yerleştirmeyi öncelikle yapacaklar. Yaptıktan sonra hocam da bahsetti. Hemen merkezi puanla alım yapan okulların Tercih işlemi için sistem sayfayı açacak. Sonrasında dileyen olursa pansiyonlu okulları yapabilir. Ama genel itibariyle bu şehir dışına çıkmak isteyen öğrenciler biraz daha bu pansiyonlu okul tercihlerini yapabiliyor.
Özellikle fen liselerinde oluyor daha çok.
Evet, bu farklı şehirlerde eğitim almak isteyebiliyorlar ya da çok kırsaldadır, merkeze gitmek istiyordur. Hani bu tür durumlarda bura biraz daha önem kazanabiliyor. Ama bir zorunluluğu yok. Şu anda yerel yerleştirme zorunlu sadece.
Önemli bir konu. Ben puanım iyi değil, ne gerek var tercih yapacağım dedi bir öğrenci veya aile. Peki tercih yapmayanları kim, hangi sistem yerleştirmiş olacak okula?
Aslında yerel yerleştirme için daimi olarak her zaman bir şeyimiz var, yerimiz var. Ama bu süreçte dahil olacağımız kısım bir puana dahilsek merkezi yerleştirmeden gidiyoruz diyebiliriz. Tabii ki bu süreç sadece bu tercih döneminde bitmiyor. Yine aynı zamanda boş kalan kontenjanlar için de 15-21 Ağustos arasında da yine bir tercih dönemi söz konusu.
Peki o 21 Ağustos hocamın dediği tarihte Oğuzhan hocam öğrenciler hiçbir yere yerleşemedi. O durumda ne olacak?
Yerleşememe durumlarında bir komisyonlar oluşturuluyor zaten. O komisyonlarda da il ve ilçelerde oluşturulan komisyonlar aracılığıyla öğrenciler komisyon aracılığıyla okullarına yerleştirilmiş oluyorlar.
İl ve ilçelerde.
Yani orada açıkta kalma gibi durumları olmuyor. Ama tabii komisyona gelebiliyor ki bu da çok sıklıkla karşılaştığımız bir durum değil açıkçası. Daha çok yerel yerleştirme kısmında bu iş büyük çoğunlukla tamamlanabiliyor.
Bugüne kadar zaten boşta kalan bir öğrenci olduğu da görülmüş değil.
Yok, zaten olmuyor.
Evet. Peki hocam, özellikle ben hep derim ki işte sizin gibi siz FUZEM olarak danışmanlıklar yapıyorsunuz öğrencilere, ücretsiz sosyal sorumluluk projeleriniz var. Muhakkak uzmanlardan yardım alsınlar mı, yoksa zaten Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınladığı veli kılavuzun her şey açık net. Ama ben diyorum ki muhakkak bir uzmandan yardım alın. Bununla ilgili görüşlerinizi alayım.
Milli Eğitim Bakanlığı 25 sayfalık çok güzel, evet, bir veli kılavuzu açıkladı. Burada dikkat etmemiz gereken noktaları veriyor. Ancak diğer bir dikkat etmemiz gereken kısım aslında kendi ilimizde ya da tercih vereceğimiz, yani okumayı istenilen ille ilgili yüzdelik dilimlerde hangi nüanslara dikkat etmeliyiz kısmı. Biraz daha garanti tercih için yönlendirme yapılmak için de mutlaka profesyonel destek alınmalı.
Harika gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Oğuzhan Hocam, öğrenciler tercihlerini yaptılar. Sisteme onların bir güvenlik kodu vardı galiba. Onunla girmek zorundalar. Sonra bu öğrenciler tercihleri yaptılar ama kendi bulunduğu, okuduğu, ortaokulun mezun olduğu şehirde değil. Şu anda mesela diyelim ki Antalya'da tatildeler. İşte memleketine gitti, Kırşehir'e gitti, Sivas'a gitti. Şu anda orada yaşıyorlar. Tercihler için illa bulundukları şehre gelmek zorundalar mı? Ve yaptıkları tercihleri onaylatmak ya da bir şekilde sisteme kendileri girince sistem bitiyor mu, yoksa başka bir şey yapmak zorundalar mı?
Tabii bu şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı tercih kılavuzunda Okul müdürlüklerinin, ortaokul müdürlüklerinin görev tanım kısmında tercihlerin onaylama işlemi okul müdürlüklerine yapılması gerektiği ifade ediliyor zaten.
Hangi okul müdürlükleri?
Hani kendi herhangi bir okul müdürlüğüne de yaptırabiliyorlar.
Tamam.
Ama burada şey vardır, yani tercihleri yapma aşamasında muhakkak bu noktaları gözden geçirmeleri gerekiyor. Bazen aileler şimdi 8. sınıfta büyük bir çoğunluğu ilk defa bir sınav deneyimiyle karşılaşabiliyor. Bir de ülkemizde farklı kademelerde de sınavlar olduğu için mesela zihninde YKS sınavından kalmış oluyor. Orada tercih yapılıyor, bitiyor. Kendinizi onaylayabiliyorsunuz ama burada okul müdürlüklerinin onaylama işlemi var. Bu noktada da destek almaları, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bu kılavuzun haricinde de bir uzmandan sizin de söylediğiniz gibi destek almaları çok çok önemli. Çünkü orada bazı noktalarda gerçekten bir yönlendirmeye, bir rehberliğe ihtiyaç duyabiliyorlar. Mesela bunlar gibi basit noktalardır. Ama ilk defa sınav deneyimi yaşayan aileler bu konuda biraz kararsız kalabiliyor da net bir fikri olmayabiliyor.
Önemli iki konu var. Bunlardan bir tanesi hocam, öğrenci tercihini yaptı, sisteme girdi. Sonra dedi ki ben tercihimi değiştirmek istiyorum. Değiştirme hakkı var mı?
Eğer okulda onaylama yapmadıysa evet, değiştirme hakkı var. Öncelikle değiştirmemizi yapıyoruz. Ondan sonra aslında o onaylama sürecini gerçekleştirmek çok daha doğru. Onun için kesinleştirme olarak onaylama sürecini değerlendirmek çok daha doğru olarak adlandırabiliriz.
Hocam peki bu yerel yerleştirme ile başlayan süreçte orada bir kritik nokta vardı. Aynı okul türünden.
Evet, en fazla 3 tercihte bulunabilir.
Onu birazcık açar mısın Oğuzhan hocam?
Şimdi yerel yerleştirme sayfası ekranı açıldığı zaman orada 5 tane tercih hakkı var öğrencilerin.
Ne diyor orada sistem?
Ve burada kılavuz şunu net bir şekilde söylüyor. Aynı okul türünden 3 tane Anadolu Lisesi'dir.
Mesela Anadolu Lisesi diyelim.
3 tane, en fazla 3 tane yapabilirsiniz.
Beşini de ben Anadolu Lisesi yapayım.
Yok, aynı okul türünden en fazla 3 tane tercihte bulunabilirler.
Yok.
Ha, bu şu anlama gelmiyor. Ben Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorum. 3 tane, en fazla 3 tane tercih etme hakkım var. Ben 4 ve 5'i istemediğim bir okuldan yapmak gibi bir zorunluluğa da sahip değilim. Hani bu noktada da sadece sınırlamayı aynı okul türünden 3 tane tercih olarak, en fazla 3 tercih olarak belirtmişler. Ve burada ben bir şeyi çok hani bana sıklıkla sorulduğu için ondan dolayı açıklamak istedim. Şimdi bazen bu tercih sırasında özellikle yerel yerleştirmede puana göre merkezi sistemde alım yapan okullarla ilgili velilerin az çok bir öngörüsü olabiliyor. Ama bazen de şu oluyor, okullarla ilgili ön yargılar olabiliyor. Yani okullarla ilgili çok ön yargıya girmeden araştırma yapılması gerekiyor. Hani bu noktada da eğitim kadrosuna, okulun kişiye sunduğu ya da sunabileceği imkanlara, üniversiteye yerleştirme oranlarına, yerel yerleştirmeyle de alsa bile okullar, bunlara dikkat etmemiz gerekebiliyor. Bu ön yargılar bizi yanlış yönlendirebiliyor. Ve okullarda da şu nokta çok önemlidir. Kişiye katacakları çok önemlidir. Her kişiye her okul aynı düzeyde bir gelişim sağlamasına olanak sunmayabilir. Bu noktada sağlam ve sağlıklı bir araştırma yapmalarını da öneririm.
Son uyarılar alalım. Birazdan kısa bir ara vereceğiz. Size veda edeceğiz. Hocam son olarak neler?
Her öğrencimiz fen lisesi ya da Anadolu Lisesi okumak zorunda değil, sosyal bilimler lisesi okumak zorunda değil, teknik liseler okumak zorunda değil. Gerçekten öğrencimizin yatkınlığına göre tercih etmek tabii ki önemli. Velilerimizi bu anlamda hem uyarmak lazım. Garanti tercihler evet istiyoruz ama esaslara dikkat edersek de iyi yerlere gidip sonrasında akademik kariyerini iyi bir şekilde yönlendirmeye doğru öğrencilerimizi yönlendirmemiz gerekli.
Teşekkür ederim. Çok önemli konulardan bir tanesi kontenjanda özellikle 2024 ile 2025 arasındaki kıyaslamayı yapsınlar değil mi? Kontenjan arttı mı azaldı mı ve neye göre tercih yapsınlar?
Şimdi kontenjanları tabii bu bir kıstastır. Tercih ederken bir önceki yılın yüzdelik dilimine bakacaklar zaten.
Yüzdelik dilim puana bakmasınlar.
Puana bakmıyorlar. Yani burada yüzdelik dilim önemlidir. Tercih yaparken şu aralığı da çok soruyorlar. Hangi aralıklarla yapayım? Yani benim yüzdelik dilimim %6. Ben bunu nereden başlayacağım? Nerede bitireceğim? %5 biraz yukarıdan başlayabilirler. Burada il bazlı sıralamalar da çok önemli. Her ilde aynı şartlar maalesef olmayabiliyor. %5'le başlayabilirler. Sonrasında da gitmek istediği okula göre biraz daha aşağılara garanti tercih anlamında inebilirler.
Çok teşekkür ederim. Keyifli, çok enerjisi yüksek bir bölüm yaptık. LGS tercih yapacak bütün öğrencilere ve ailelere de kolaylıklar diliyoruz. Efendim Fuzem'in değerli rehberlik servisinden İrem Gülaç Acamur Hocam ve Oğuzhan Asil Yücesan'la birlikteydik. Kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra bonus hocamla şimşek gibi bir YKS bölümü sizleri bekliyor efendim. Efendim Genç Vizyon tüm hızıyla sürüyor. LGS tercih sürecini tamamladık. Geldik YKS tercih sürecine ve Türkiye'nin bonus hocasıyla birlikteyiz efendim. Ben hemen hocama dönüyorum. Hocam YKS'de durum nedir? Gündem ne?
İsmail, sorular sürekli mesleklerden geliyor. Mesela işte bugün gelen sorulardan biriydi. Özel eğitim öğretmenliği ve psikolojimin sebepleriyle birlikte açıklayın diyor çocuk mesela. Büyük bir mesleğe yönelme var. Bu da çok çok doğru. Geleceğin mesleklerini çok soruyorlar. Yani biz bu mesleği neyi kazanırsak kazanalım, nasıl bu mesleği bizim tabirimizde siyah kuğu haline getiririz konusunu çok konuşuyorlar. Varsa bir şey soru.
Instagram bonus hocayı da hatırlatalım. Efendim çok hızlı akıyor program. Instagram bonus hocadan her zaman olduğu gibi gelen soruları hemen cevaplandırıyoruz. Değerli hocama soruyorum. Bu yıl hem TYT hem de AYT matematiğin zorluğu ve TYT'deki sürenin yetersizliği eşit ağırlık sıralamalarında özellikle hukukta bir gerilemeye sebep olur mu diyor Remzi.
Şimdi bu tercihlerin bir handikap söylemleri var.
Soru zor olursa sıralama <laughs> düşer, kolay olursa yükselir tarzı.
Oysa
Oysa zorluk herkes için olduğu için, yani orada girdiler aynı. Soruların zorluğu kolaylığından ziyade bir bölümün puanının yükselmesini talep edilme oranı değil tek başına bak. O da tek başına değil. Ayrıca talep edenlerin puanı. Mesela İsmail, sen o rakamları birlikte çalışıyoruz. Hacettepe Tıp'a geçen sene 2000 civarı başvurmuş, başvuru var. Akdeniz Tıp'a 4000, 5000'e yakın bir başvuru var. İkisinin arasındaki puan farkına dikkat edin. Yani başvuru sayısı arttıkça da puan yükselmiyor.
tabii.
Orada başvuranların niteliği, yani puanlarının niteliği çok önemli. Onun için çocuklar bu sene siz önemli olan şu. Evet sıralamalar düşebilir. Evet sıralamalar yükselebilir. Evet aynı kalabilir. Yani 6 dilimli tercih çalışmasını biz burada bu ekranlarda yapacağız. Önemli olan orada her alternatifi yerleştirebilmektir.
En büyük kıstas aslında kılavuzdaki bir önceki yılki yerleştirme başarı sırası, o psikolojik bir algı oluşturuyor. Herkes işe oradan başlıyor aslında.
Yani o bir şey İsmail, istatistik.
Çoğunlukla.
Yani mesela tıp epidemiolojide şey kullanır ya, geçen sene işte grip hastası 5 milyon kişi. Bu sene kaç kişi olur? 5 milyon kişinin olacağının garantisi değil ki o bu senede. Onun gibi düşünün. Yani o bir sadece önümüze ışık tutan basit bir veri.
Baran Başboğa sormuş hocam. Vakıf Üniversitesi'nde %50 burslu anestezi okumak mantıklı mı?
Tabii ki mantıklı. Yani anestezi de çok iyi bir bölüm. Hatta oradan hemşireliğe, hemşirelikten akademisyenliğe doğru giden bir yol olduğunu da asla unutmayın.
Berat Çetin hocam sınav gitgide zorlaşıyor mu? Gidişat sizce neyi gösteriyor diyor.
Yani zorluk öğrenciye göredir. Şöyle gitgide videodan dinleme, öğretmeni dinlememe oranı arttığı için videolar kıymetlidir. Çocuklar onu bir yardımcı kaynak olarak kullanması gerekirken ana kaynak olarak kullanıyorlar ve kitaptan hiç çalışmıyorlar. Sınav kitaptan geliyor önüne, bu defa da bocalıyorlar. O denge önemli.
Arzu sormuş, LGS'de bu yıl yüzdelik dilimlerde bir değişiklik olur mu? Bunun aynısını YKS için de soralım, cevap alalım hocam.
Bizde yüzdelik dilim
LGS'deki yüzdelik dilim değişir mi diyor tercihlerde.
şeyde lise girişte.
LGS'de. Evet.
Yani giren öğrenci ve talebe bağlı değişebilir de tabii. Önleminizi alın tercihlerde.
Evet, Instagram bonus hocadan soruları hızla cevaplandırıyorum. Hemen hocama bir pas atayım. Muhakkak sizin bir olmazsa olmazınız vardır hocam.
Şimdi sevgili gençler, tabii bu Instagram Bonus Hoca'da bir yığın video yayınlanıyor YKS öğrencileri. Özellikle tercih döneminde bazen 4, bazen 3 tane her gün video yayınlanacak. Mesela mühendislik bölümlerini nasıl geleceğin mesleği yaparsınız? Şimdi mühendisliğin hangisi olursa olsun, yazılım, Yapay zeka, veri bilimi, bütün bunlarda yan dal, çift anadal, yüksek lisansı tavsiye ediyoruz. Nesnelerin interneti, makine öğrenmesi, robotik mühendisliği, insansız hava araçları, drone teknolojisi, elektrikli araçlar, bilgisayar bilimlerinin tamamında. Yani siz makinayı da okusanız, mekatroniği de okusanız, endüstriyi de okusanız bu alanlara yönelmeniz tavsiye ediliyor geleceğin meslekleri babında.
Saime Uçucu sormuş, ilgiyle takip ediyorum. İyi bir üniversitede diş hekimliği mi yoksa daha küçük bir şehirdeki tıpı mı tercih etmeliyim diyor hocam.
Tıp. Öğrencimiz tıp istiyor ama etiket peşinde koşanlar öğrencimizi yanıltmış olabilir. Ben de sana şunu söylüyorum. En sevdiğin bir yemek yiyeceksin. Lüks bir lokantada hiç sevmediğin patlıcan musakka mı yemek istersin? Yoksa biraz daha salaş bir lokantada çok sevdiğin balık mı tercih edersin? Aa, bu lokanta çok lüksmüş. Ben burada patlıcan musakka yiyeyim. Burada çünkü sadece patlıcan yapılıyor. Der misin?
Asla tabii ki.
Demezsin. Lütfen meslek seçimlerinde bakın bizi izlemeden, Instagram Bonus Hoca'yı takip etmeden asla ama asla tercih yapmayın. Benim arkadaşlardan ricam seminerlerimizi dinlemeden de tercih yapmayın. Afiş geldiği zaman bir duyuru yapacağım.
Hemen afişi o zaman iletelim Çankaya Üniversitesi'ne. Gül bilgisayar mühendisliği mi yoksa yazılım mühendisliği mi tercih etmeliyim diye soruyor hocam.
Şimdi İsmail, bilgisayar donanım ve yazılımı kapsıyor biliyorsunuz. Onun için üst başlık olarak ben %51 bilgisayar derim. Geçen bir hoca konuşuyordu, çok da güzel söyledi. Ya dedi ki yazılımı tutuyor puanın, bilgisayarı tutmuyor, üzülüyorsun diyor. Bu diyor o yazılım artık donanım dersi de alır hale geldi diyor. Evet sevgili gençler ve değerli aileler, biz sınav sonuçlarının belli olduğu günün ertesi günü Ankara'da Çankaya Üniversitesi'nde Eskişehir Yolu kampüsünde, Eskişehir yolundaki kampüsünde Çankaya Üniversitesi'nin tercih seminerlerimiz var. Ücretsiz bunlar. Önce tercih stratejileri, arkasından kılavuz analizi, ya inanılmaz bilgilerle geliyoruz. Bakın son yılların en mükemmel hazırlığını yaptım. Arkasından seminere katılanlar isimlerini yazdırıyorlar. Onlarla birebir tercih görüşmeleri yapıyorum. Bugüne kadar kimseyi mağdur etmedik. Emin olun ben sabah 6'da geliyorum. Tekrar ediyorum, her gün saat 10'da sınav sonuçlarının belli olduğu günün ertesi gününden itibaren her gün saat 10'da, 10.30'da pardon, 10.30'da Ankara'da Çankaya Üniversitesi'nde ücretsiz tercih seminerlerimiz ve ücretsiz birebir görüşmelerimiz var. Bütün bunların sonunda da tercih listesi risk analizi var.
Ve lütfen bu semineri dinleme ve tercih listesinde şahsımla birebir görüşme ve listeyi analiz ettirme şansınız varsa Türkiye'nin her yerinden herkesi çağırıyorum. Bir defa 2 kere 2 4 bu.
Son bir dakika, hızlıca iki soru soruyorum. Arda, çevre sağlığı bölümü mü yoksa mahkeme büro hizmetleri mi, 2 yıllık hangisini tercih edeyim diyor hocam.
Yani mahkeme hizmetleri bir parça daha orada, çünkü benim aklıma bastı.
Ben de.
%51'e bağlarsam %51 o.
Yağmur'un sorusu, Yağmur Özlü. İstanbul'da mı diş hekimliği, Ankara'da mı diş hekimliği yoksa ailem, evim Kocaeli'de, Kocaeli'de mi diş hekimliği diye soruyor.
Evet, ben Kocaeli derim. Neden? Ya git oradaki diş hekimliklerinin fakültesi hocalarıyla görüş. Ankara'dan ne farkı varmış? Görürsün ama sen orada ailenin yanında DUS sınavına, yani dişte uzmanlık sınavına daha iyi hazırlanırsın.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir program oldu. Efendim Genç Vizyon programı tercih dönemi boyunca her gün sizlerle olacak. Bizleri takip etmeyi ve Bonus Hoca Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bu ülkeyi ve bu ülkenin gençlerini çok seviyoruz. Saygılar, hoşça kalın efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.